Bir of düşüyor ötelerden, İç çekişlerimize. Hüzün kokuyor Hakis'in patikaları. En uzak ikindilerin, en çatık kaşlı yıllarından sağıp, firari sessizliğimizi sabır gününe saklıyoruz. Çökertilmiş bir ıssızlıktık bir vakitler. Gece üşümesiydik aldatmayan, yürek burkan. Şehrin azgın kaldırımlarında, ellerimizde yanık tütün kokusu. Zaman sağıyor, saatler ağır ilerliyor. Eli kolu bağlı iç çekişlerimizin, nefesimiz sularda, gözlerimiz yıldızlarda. Bir sürgün kentinde kala kaldık. Vedaya büründü korkusuz deli rüzgarlar. Sararmış bir mevsim gölgesi düşlerimiz. Her uzaklığın hazin sevinci umutlarımız. Kimimiz bir kavganın ortasında, kimimiz bir şiirin mısrasında vuruldu. Alnımızda derin çizgiler, nefesimizde ılgın hüzünler, saçlarımızda dağılan haziran rüzgarları, fırtına yemiş dallar gibi çırılçıplak kaldı geriye. Dolunay gülümserken geçtiğimiz o patikalarda adımlarımızın izleri anılarımızdan kızararak geçiyor. Uzun soluklu efkarlara okunaklı anılar, iki yakası sığmıyor zamana. Ay düştü, tutuldu gölgeler tuzağına, soludu alazını, yaşlandı yağmurun sesi. Sol yanımdaki öfke dağının yankısında.